Arkadaşım hoş geldin. Kümeler konu anlatımıyla devam etmekteyiz. Kesişim ve birleşim işleminin özelliklerini açıklamaya çalışıyoruz sizler için. Neler var? A birleşim B. Şöyle okumakta fayda var. A birleşim B kesişim C neye eşittir? A birleşim B kesişim A birleşim C'ye. Yani bu dağılma işlemidir arkadaşlar. A birleşim B'yi alıp beraber önce buna, daha sonra da buna dağıtıyorum. Bu işlem gelmekte. Şimdi ayrı ayrı ikisini de inceleyelim. A ile B'nin kesişimi. A ile B'nin, pardon, B ile C'nin kesişimi nedir? B ve C'nin kesişimi ortak olan yerler şurası. Birleşim A. Birleşim dediği için aynı renkle çiziyorum. Neresi olacak? Hepsi olacak. Taradığım her yer olacak. A'yı da tarıyorum. Birleşim dediği için birleştirdim. Neresi oldu? Burası oldu. A'yı da taradım. Maviyle taradığım yerler bütün her yer A birleşim B kesişim C'dir. B ile C'nin kesiştiği yerlere A'yı da ekledim. Şu maviyle taranmış olan yerlerdir. Şimdi bu maviyle çizdiğim birinci şekil. İkinci şekilde de bunu uygulayalım. A birleşim B kesişim A birleşim C. İlk önce bunu maviyle, bunu da kırmızıyla yapacağız. A birleşim B ne yapacağım? Maviyle tarıyorum. A birleşim B. A birleşim B burasıydı. Daha sonra rengimi değiştiriyorum. Burayı da A birleşim C'yi de kırmızıyla tarayacağım. Nasıl olur? A birleşim C'yi çizdim arkadaşlar. Taradık. Şöyle taradık. Şimdi her ikisini birden taradığım yerleri biraz daha koyu çizmek istiyorum. Hem maviyle hem kırmızıyla taranan yerler kesişimi. İkisini aynı anda taradığım, kırmızı ve maviyle taradığım yerler. Şöyle biraz daha belirginleştireyim orayı. O halde iki şeklin ne kadar aynı olduğunu, aynı olacak, benzemeyecek. Şurası ve bak burası da hem mavi hem kırmızı taranmış. Burası. En son halde şu koyu çizdiğim, üzerine daha fazla taradığım alandır. Kesişimini aldığım için her ikisinde de ortak olan hem mavi hem kırmızıyla taradığım yer sonucum olacaktır kesişim istediği için. Evet, baktığımda şekiller aynı. Bu ifadenin doğruluğunu göstermiş olmaktayız Venn şemasında. Bunu bu şekilde açıklayabiliriz. Yani dağılma işlemi mevcuttur. A birleşim B kesişim C. Birleşme özelliğinin kesişim üzerine dağılması. Şunun ikisini birlikte alıyorum. İşlemiyle beraber alıyorum. Önce buna, sonra buna dağıtıyorum. Ne oluyor? A birleşim B Aradaki işaret kesişim. A birleşim C. A birleşim C olduğunu söyledik. Devam edelim. Kesişimin birleşim üzerine dağılması mevcut. Bak A kesişimi alıyorum. İçeriye ayrı ayrı dağıtıyorum. A kesişim B birleşim A kesişim C olacaktır. Hadi bunu gösterelim. Şimdi A birleşim B'yi çizeceğim. A birleşim B'yi maviyle çiziyorum. A birleşim B. Ne yapacağım? Hem pardon, şunu çizmekteyim. Bunu maviyle çiziyorum. Maviyle çiziyorum. B ile C'yi birleştiriyorum. B ve C'de olan her yeri alacağım. Şu şekilde almaktayım. Şöyle biraz daha detay çizeyim. Evet. Burayı aldım. Şimdi kırmızıyla da A'yı çizeceğim. Neden kırmızı kullanıyorum? Kesişimini alacağım. Her ikisinde birden olanları alacağım. Yani hem mavi hem kırmızıyla taranmış olan yer neresi ona bakacağım. A'yı kırmızıyla belirtiyorum. Kesişimini alacağım. A'yı da çizmiş oldum bu şekilde. Şimdi her ikisini birden hem mavi hem kırmızı olan yerleri tarayacağım. Biraz daha yoğun tarayacağım orayı. Kesişimi. Şurası. Şurası. Alanı gördük. O zaman bunun belirttiği yer burasıdır. Geri kalan yerleri silmek istiyorum. Sizin için şuraları yok. Burası sadece mavi boyalı. Burası sadece mavi boyalı. Burası sadece mavi boyalı. A kesişim B birleşim C'yi çizmiş olduk. Hadi diğer tarafı yapalım. A kesişim B. <coughs> A kesişim B neresidir? A ile B'nin kesişimi. Mavi ile tarıyorum. Mavi ile taradım burayı. Burası A kesişim B. A kesişim C neresidir? Birleştireceğim için taradığım her yeri alacağım. A kesişim C'yi de çiziyorum. A kesişim C. A ile C'nin kesiştiği yer. Neresi? Burası. Oldu mu? Oldu. Aynı yerleri tarıyor muyuz? Evet. Yani ne diyeceğiz? A kesişim B birleşim C. Bunları, bu ifadeleri arkadaşlar görsel olarak zihninizde canlandırabilirseniz aklınızda tutmak çok daha kolay olacak. Ondan dolayı bu kadar ayrıntılı yapıyorum. Dağıtırsam A kesişim B birleşim A kesişim C. Genelde öğrenciler küme konusunun bu noktasında sıkıntı çekmekte. Biz bunları nasıl ezberleyeceğim? Nasıl yapacağız? İşte görsel hafızası olan öğrenciler için muazzam bir fırsat bu video. Şimdi De Morgan kuralımız var.
De Morgan kuralında ne demekti? Aslında bu nerede? Mantık konusunda da var. A veya B'nin değili nedir? Birincinin değili veya ve ikincinin değilidir. Hepsini ayrı ayrı uyguluyorum. Yani küme dilinde konuşursak A birleşim B'nin tümleyeni, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyenidir. Şimdi A birleşim B neresi? Şu yeşille çizdiğim alan. Bunun tümleyeni neresidir? Dışarısında kalan alandır. Değil mi? Şurada ikinci şekildeki dışarısında kalan alandır. Güzel. Şimdi bu ifade şu şekli oluşturmakta. A'nın değili kesişim B'nin değili. A'nın değiline bakalım. Şunu da maviyle çizelim. A'nın değili. A'nın değilini çiziyorum. A'nın dışında kalan her yer değil mi? A'nın dışında kalan her yer. A'nın değili. Kesişimini de B'nin değilini de kesişim olduğu için B'nin değilini kırmızı ile çizeceğim. Hem kırmızı hem mavi ile çizilen yerleri alacağım. O zaman B'nin değilini çiziyorum. B'nin dışında kalan alanların hepsi. Şöyle çiziyorum B'nin değilini. B'nin dışında kalan her yerdir. Şöyle. Ne oldu? Her iki renge birden boyadığım alan neresidir? A değil, B'de de değil. Bunların dışında kalan, yani şu alanla eşdeğer olmaktadır. Bu şekilde algıladığımızda evet, De Morgan kuralı geçerlidir. Ama ben bunu yaparken neyi uygulamaktayım daha çok? Şu değilini A'nın değili veya diyorum. Tabii mantıktan eşleştirdiğim için. Veya demeyeceğim. Ne diyeceğim? Birleşim diyeceğim. A birleşim B derken A'nın tümleyeni birleşimin tümleyeni kesişim oluyor. B'nin tümleyeni olmakta. Bu şekilde birleşiminin tümleyeni kesişim olarak algılarsan işlem çok kolay. Mantıktan hatırlarsan çok daha kolay olacaktır. Ki V'de de benzer şekilde mevcut. A ve B'nin tümleyeni A'nın değili veya B'nin değiliydi. Burada da A kesişim B'nin tümleyeni ne demek? A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyenidir. Şu ikisi önemli ve kullanılan özelliklerdendir. Onlara birer yıldız atalım. Artık bunu göstermiyorum. Bu da size ödev kalsın. Şurada bir örneğimiz daha var. Şurada bir örneğimiz daha var. Mesela A'nın tümleyeni birleşim B. Bunun tümleyeni nedir? Şunu içeriye dağıttığımda A'nın tümleyeninin tümleyeni kendisidir. A.
Birleşim kesişim olmakta. İkincinin de değili yani tümleyeni B'nin tümleyeni oldu. Ben bu ifadeyi bu şekilde yazabilmekteyim. A'nın tümleyeni neresi? Bak A'nın dışında kalan yerler. Birleşim B. B'yi de aldım içerisine. Şurasını da tarayacağım. Bunların dışında kalan yerler neresidir? Sadece A'nın içerisinde kalan yerler olacak. Bak A'nın tümleyeni. A'nın tümleyeni. Birleşim B. Şurayı da tarayacağım. Şurayı da tarıyorum. Bunların tümleyeni dediğimde A kesişim B'nin tümleyeni olduğunu görebilirsiniz. A kesişim B'nin tümleyeni. B'nin dışında olanlar kesişim A. Bak B'nin tümleyeni burası. Kesişim A yaparsan A'da da olan yerler sadece şurası değil mi? Bak şurasını taradım. Bu ikinci önerme. Birinci önermede A'nın tümleyeni ki birleşim A'nın tümleyeni bu. B'yi de işin içine katarsak şurayı da tarayacağım. Şu yeşil alan ve kırmızı alanın dışında kalan yerler neresidir? Maviyle çizdiğim yerlerde şurası. Burası da bir. İkisinin de aynı yer tarandığına dikkat edin arkadaşlar. Mavili olan yer ve kırmızılı olan yer birbirine eşittir. Diğerine bakalım. A birleşim B'nin tümleyeni. Ne yapıyorum? İçeriye dağıtıyorum. Artık çizmeye ihtiyaç duymam. Birincinin A'nın tümleyeni kesişimde size bu işaret değiştiriyor. Takla attır. B. B'nin tümleyinin tümleyeni kendisidir. Bu ifadeyi yakaladık. Hangisini istersen onu yapabilirsin arkadaşım. Ne yaptık burada? Kesişim, birleşim özelliklerini ve De Morgan kuralını görmüş olduk. Bunlarla ilgili sorularda karşılaştığımızda çok daha rahat bir şekilde göreceksin. Onları takip etmeyi unutma. Videolarımızı atlamamak için Sen Anlat Hocam kanalına abone olmanızı öneririm. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.